Togg kelimelerle anlatılmaz muhteşem bir araç olmuş. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bugün milletimizle bir kez daha gurur duyduk. Artık yapamayacağımız bir şey yok Allah'ın izniyle. Bugün çok coşkulu, keyifli bir gündü. Tüm Konyalılara teşekkür ediyorum. Hem meydana kadar yollar, sokaklar müthiş coşkuyla, büyük bir kalabalıkla Cumhurbaşkanımız karşıladı. Hem de meydan havanın soğumasına akşamın ilerleyen saatine kadar heyecanını hiç yitirmedi. 140 bin kişiyle Sayın Cumhurbaşkanımızla Konya'da toplu açılış törenimizi gerçekleştirdik ve Konya'dan çok keyifle, mutlu bir şekilde ayrıldı. İnşallah 14 Mayıs akşamı hep birlikte bir bayram kutlaması yapacağız. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Togg aracımız geldi. Plakamızı taktık ve şimdi Konya'nın sokaklarında aracımızla şöyle kısa bir tur yapıyoruz. İnsanın gururlanmaması mümkün değil. Ülkemizin geldiği noktayı göstermesi açısından çok önemli bir aşama. Arabadan öte bir şey. Biz de arabaya alışmaya çalışıyoruz. O da bize alışmaya çalışıyor herhalde. Yolda, sokakta insanların sevgi gösterisi, fotoğraf çekme istekleri milli duygularımızın ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Yolda insanlar ciddi manada sevgi gösterisinde bulunuyorlar. Araç çok konforlu, keyifli, güven verici. Dışarıdan görüntüsü de çok etkileyici. Aracımızın rengi de Anadolu kırmızısı. Öyle olunca daha çok dikkat çekiyor zannediyorum. İnşallah bu turu tamamlıyoruz şimdi. Yarın Akşehir'de olacağız. Akşehir'deki genç arkadaşlarla buluşalım diye arzu ediyoruz. Henüz nerede olacağımıza karar vermedik ama Akşehir merkezde Togg görmek isteyen arkadaşlarımızı davet ediyorum. Hayırlı akşamlar. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Allah'a emanet. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar bu normal arabalara yakıt aldığınız gibi bu arabalara da elektrik ve şarj doldurmak gerekiyor. Ama Rabbim tüm milletimize nasip etsin. Müthiş bir güç. Ama tam alışamadık arabaya. Çok konforlu bir araç. Ses sistemi, ekranı, müthiş bir ekranı var.
Şöyle ses kalitesini de görüyorsunuz.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip
Erdoğan. Aracımız yarın Akşehir'den döneceğiz inşallah. Sonra belki bir gün ara verebiliriz. Sonra ama arkadaşlar taş binanın önüne sizlerin görmesi adına bırakmayı planlıyoruz. İnşallah yollardaki Togg sayısı da hızlıca artacak. Ülkemize hayırlı olsun inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonunu ve ufkunu anlayamayanlar bu arabaya da bir sürü kulp takıyorlar. Ama araba gayet güzel, konforlu. Sonuçta Türkiye'nin otomobili. Buradan dönüşü açmışlar mı? Evet, açmışlar. İnşallah çok da güzel, keyifli bir araç memleketimiz kazanmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tamam. Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah.